Teknoloji tabii ki yani e, yarın çarşamba günü Nvidia'nın bilançosu gelecek A B D'de yanlış hatırlamıyorsam. Burada Nvidia bilançosunun iyi gelmesi belki bize de pozitif etkileyebilir. Çünkü e, dünyada bir teknoloji trendi olursa biz de bu trende ayak uyduruyoruz gibi gözüküyor şu anda. E, o yüzden Nvidia bilançosunu takip etmelerinde fayda var yatırımcıların. E, öbür taraftan baktığımız zaman sıkı para politikası yakından etkiliyor teknoloji sektörünü. Çünkü e, nasıl ifade edeyim? E, sıkı para politikasından dolayı yatırımların azalması teknoloji sektörüne olan talebi de azaltıyor gibi gözüküyor. Burada özellikle şirketlerin işte Ar Ge olsun veya teknolojiye yönelik yatırımlarında olsun bir miktar geri çekilme görüyoruz yatırım faaliyetlerindeki azalmadan dolayı doğal olarak ki bu da sıkı para politikasının etkilerinden bir tanesidir. Ee, bu durum teknoloji sektörünü bir miktar baltalıyor gibi gözüküyor ama e, yani bizim de teknolojiye ciddi yatırım yapan şirketler olduğumuzu düşünürsek, olduklarını düşünürsek orta uzun vadede bir miktar potansiyel barındırdığı gözükebilir ama orada fiyatlamaların biraz e, şiştiğini demeyeyim de yani bir miktar makul orandan uzaklaştığını söylemek mümkün e, kısa vade için.